Merhaba sevgili dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, Rabbimin rahmeti bereketi üzerinize olsun. Şimdiden sizlere hayırlı, nurlu, bereketli bir cuma diliyorum. Cuma'nın rahmetiyle beraber inşallah Allahu Teala sizleri bulunduğunuz zor durumda, sıkıntıda, her ne ile sınanıyor ve imtihan ediyor iseniz de şayet sizleri aydınlığa tez vakitte çıkartsın diyorum sevgili dostlarım. Kolektifinde en yüksek hayrın olsun diyerekten ben fincanımı da kapattım. Ve bu fal karşına çıktıysa senin hikayene uyanları baz alıp tabii ki hikayemize uymayanları da arkadaşlar evrene gönderiyoruz. Ve burada kanalı destekleyerek beğen tuşuna basarak kanala abone olarak alma verme dengesini lütfen sağlayalım. Kolektife ışık olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Tabii ki videoyu sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi, her gün yepyeni birer konular sizler için duru görü enerjimle paylaşıyorum. Bakalım bugün neler fısıldayacağız. Aslında tuttuğunuz niyet, hissediyorum ki sevgili arkadaşlar, bakın 12 vadedir siz bu niyet için gözü yaşlı dua ediyorsunuz. Ama açmak zorundayım. Niyetiniz olmuş. Çünkü şurada bir halka belirlenmiş. Bakın Ç halkanın hemen ucunda A harfi ve şöyle de göstermek istiyorum ki H harfi adında ve soy isminde aklınızdaki kişinin olabilir. Bu sizin de olabilir ama toprak özellikle de burada bir ateş grubuna mensup da olabilir. Ateş veya da toprak değilse de ay burcu, belki güneş burcunuz, belki yükseleniniz, belki de karşı tarafındır. Ama bunlar da değilse yine de diyorum ki verdiğim harfler evet yerine geliyor sevgili arkadaşım. Büyük bir göz aydınlığınız var. Telveleri incelediğimde özellikle sevgili arkadaşlar burada bulunduğunuz yerden farklı bir şehir için sizin adınıza bir kapı açılmış. Bu kapı sizin tamamen geleceğinizle ilgili. Belki bir yurt dışı, belki böyle bir gezmek, görmek, gitmek istediğiniz bir yer de olabilir. Ama özlem duyduğunuz uzak bir şehirle ilgili kapınız açılmış. Belki de yurt dışı planınız var. Orada bir iş niyetiniz var. Ve bu kapı açılmış sevgili arkadaşlar ve bu kapıyı tamamen sizin için, o kapıdan geçmeniz için sizi destekleyen böyle G harfinde, T harfinde ve İ harfinde bir erkeğin de desteği üzerinde olacağını görüyorum. Tabii ki burada rakamlar yansımış. Fincan, telveler ve kahve özellikle arkadaşlar su bakımı ve yıldızname tarih verir, rakam verir. Ama tabii ki bunu tarot vermeyebilir. Kişi duru görü enerjisiyle cevap verebilir. Ama burada rakamlar yansımış.
Aslında bir de Ş harfi çıkmış. Bakın Ş harfi de tam o kapının ucunda duruyor ve bir de sonsuzluk işareti oluşmuş şu kısımda. Ve burada belki bir planınız var. Belki dediğim gibi gezmek, görmek veya da böyle bir orası için çok istediğiniz bir şey için bu erkek size destek olacak. Beyaz tenlerde ama beyazdan bir tık kumrala yakın, oval suratlı, hafif kirli sakalları olan bir erkek enerjisi yansımış. Gittiğiniz zaman burada belki bir iş planı yapıyorsunuz ama gittiğiniz bu yerde sizin kariyeriniz, belki de hayalinizle ilgili bu erkek size birçok konuyla ilgili yol gösterecek. Yani gittiğiniz yerde kesinlikle yabancılık hissetmeyeceksiniz. Bu her neresiyse bakın, belki dış ülkedir, belki de bulunduğunuz yerden farklı bir şehirdir. Ama dediğim gibi gittiğiniz yerde yabancılık hissetmeyeceksiniz bu erkeğin eli üzerinizde olduğu sürece. Elbet ufak tefek pürüzler, tabii ki sıkıntılar, hani yerleşmeyle ilgili, gezilerle ilgili aksilikler hayatınızda mevcut olabilir. Ama dediğim gibi siz gittiğiniz yere çok çabuk ayak uyduran ve çok çabuk böyle alışan bir insan olduğunuz için burada size bir kazanç kapısı da görüyorum. Belki de kafanıza yatacak, orada yaşama kararı vereceksiniz. Belki orada çalışma kararı vereceksiniz. Belki size oradan bir ortaklı iş teklifi gelecek. Belki bulunduğunuz, çalıştığınız yerden sizi oraya seminer için gönderebilir. Belki gezi için gidebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Uyarlayarak lütfen baz alın sevgili güzel dostlarım. Evet, burada bu kişi gidiyor ama arkasından da bir kişi daha gidecek ve o kişi gideceği yerde de mesut ve bahtiyar olacak olduğunu görüyorum. Ve gerçekten şanslı ve kısmetli, burada güzel enerjiler yansıdı. Belki bir mülakat olabilir mi bilemiyorum ama sizi bir kalabalığın içerisinde görüyorum. Belki de kalabalık bir ortam üzerine bir davet alacaksınız. Ama bu ortam gerçekten herkes böyle bir masa başında oturmuş. Özellikle 4 kişiyle böyle bir ağız ağıza verecek, böyle çok net bir konuşmalar ve kararlar verilecek olduğunu da görüyorum. Belki bir düğün daveti bir araya gelmenize vesile olacak. Belki bir iş yemeği bir araya gelmenize, hani konuşmanız ya da kararlar vermeniz için sanki bir şeyler böyle bir sebep olabilecek olduğunu görüyorum. Ben burada yine diyorum ki sevgili güzel arkadaşım, özellikle burada yansıyan 22 ve 28 bu yurt dışı ile ilgili, yine de bu kalabalıkla da ilgili yansıyan rakamları sizlere burada veriyorum. Tabii ki gün de olabilir, saat de olabilir. Bu ne zaman çıktıysa o güne baz alın.
Bir şeyi çok dikkatli vurgulamak istiyorum. Fal bireysel olmadığı için arkadaşlar bizler burada her şey başı ilk önce niyettir. Kolektifin en yüksek hayrına olsun, kolektife şifa olsun, ışık olsun diyerek niyet aldığımız için kolektifin enerjisi yansır. Burada bir tane bilmiş var. Ben geçmiş enerjisini dinlemek istemiyorum. Ama sen dinlemek istemiyorsun ama güzel arkadaşım burada yeni gelen bir arkadaşımın geçmiş enerjisi yansımış olabilir. Yeni gelen veya da sürekli geçmişin enerjisi zihin içerisinde meşgul olan bir kişiyle de enerjimiz tutmuş olabilir. Hani bir tane böyle bir bilmiş bir aramıza geliyor. Geldiği gibi de kendiliğinden de gidiyor. Çünkü fal her zaman evveliyat ve sonrası da gaybtan haberdar olmadığımız için gelecekten de kesinlikle haberdar değiliz. Tövbe haşa. Anlık enerji okuması yapıyoruz. Hem öncesi hem sonrasına bakarız arkadaşlar. Ki bu böyledir. Yani bu fal hani ben 23-24 yıldır ben bu şekilde bakıyorum. Ama bir tane bilmiş maalesef bu şekilde bir mesaj kanalın altına yazmış. Belki kötü niyetle yazmamış olabilir ama geçmişi dinlemek istemiyorsa falların demek ki detaylı dinlemediği için yeni aşk enerjisi arıyoruz diye yazmış. Tabii ki yeni aşk enerjisi de gelecek ama önemli olan demek ki bir yerde bir tıkanıklık, blokaj var. Onu şifalandırdığın zaman yeni aşk, yeni fırsat, yeni iş, yeni görüşme, yeni arkadaş, bunların hepsi vakti ve zamanında gelir. Bunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Evet, şimdi burada siz zaten bu plan, bu hayalinizle ilgili yolculuk, seyahati yapıyorsunuz. Ama sizin hanenizden bir kişi de sonra farklı bir ülke, şehir için, farklı bir yer için de bir gidişi vardı. Onu da tekrar vurgulamak istiyorum. Ama özellikle burada 4 kişi bir masa başında ve bir kararlar, bir konuşmalar yapılacak ve bu konuşmalar, bu kararlar sizi o masadan sevinçli ve böyle artık sevinçle, böyle mutluluktan ağlayarak kalkacağınızı görüyorum. Yani gerçekten şaşıracağınız bir kalabalık ortamda sizin hayrınıza olacak hayırlı bir konuşma geçecek olduğunu da görüyorum. Ve tabii ki bu konuşmalardan sonrası senin de bir karar vermeni ve bu karardan sonra da atacağın adımları tabii ki çok tecrübeli bir şekilde artık eski sen olmayarak bir adım atacaksın ve bu adımlar sen artık o tez canlılıkla, o hararetinle, o ani kararlarınla değil de çok daha sağlam, çok daha mantıklı ve kendinden emin bir şekilde ve tecrübelerinle adım atacaksın. Bu anlaşma senin hayrına dönecek. Falı kime dinliyorsanız sevgili güzel dostlarım.
Evet, burada şöyle bir geneline baktığımız zaman, çünkü telveler hareketli. Evet, son zamanlarda öyle bir ruh haline girmişsin ki negatif, bazen pozitif düşünüyorsun ve kendinle ilgili sanki bir konuda suçluluk duygusu içerisinde misin acaba? Sanki böyle bir konuda kendine kızdığını, kendine fazlasıyla yüklenmiş olduğunu görüyorum. Ve kendine kızarken de, yüklenirken de tahammülsüz bir enerji içerisindesin. Ben burada toprak ve bir su enerjisi çok net hissediyorum. Sanki böyle üzerinde dolaşan kara bulutlar, geciken haberlerin ve burada sürekli bir şeyler bekliyorsun ama bu beklentilerin geciktiğini de görüyorum. Ve burada iki tane çok güzel beyaz bir güvercin yansımış. Beyaz güvercin aslında haberci güvercinler. Ve bu olumsuz düşündüğün, hani burada pozitifken negatif düşündüğün, negatifken pozitif düşündüğün, ruh halinin değiştiği, hani tahammülsüzleştiren bu içini sıkan, seni darlatan durum her neyse o kara bulutlar da üzerinden dağılacak İnşallah. Ama sadece burada sevinç, burada gelişmeler, burada alacağın haberler ve bir ucu da paraya da bağlı, bir ucu da burada senin baskın bir enerjinle olmak daha ön planda olacaksın. Çünkü baskın bir enerjiyle karşındaki kişi E ve A harfinde ve K ve H harfindeki kişiyi bir şeye ikna edeceksin. Yani senin dediğin olacak. Artık o kara bulutlar da üzerinden dağılacak. Ve bu bir ucu paraya bağlı, bir ucu da karşındakini ikna etmek ve gelecekle ilgili planlar yapmak ve kararlar almakla da alakalı olabilir. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Belki de bir satış bekliyorsundur bu satışla ilgili. Belki bir arsanız var, bir eviniz var. Artık şurası satılsa da bir kurtulsak, bir taşınsak, bir gitsek yani diyebilirsiniz. Belki de evleneyim, artık karşımdaki kişine bir rest çekeyim, bir net konuşayım. Artık belki onun enerjisi de seni tahammülsüzleştirmiş olabilir. Ama dediğim gibi burada bir kesenin yansıması, kese para, kese burada birçok konuyu senin hacetin ve niyetinle ilgili bize müjdeler veriyor. Bunu da net bir şekilde vurgulamak istiyorum. Çünkü dalgalı denizler artık böyle durağanlaşmış. Özellikle şurada U harfler, bakın L harfler ve Ş harflerle ilgili gelişmeler yaşıyorsunuz sevgili arkadaşım. Para var. Evet, bu paraları bekliyorsunuz. Üzerinde baskılar var ve bu baskılardan kaynaklı geleceğinle de ilgili plan yapamıyorsun. Ama dediğim gibi buradaki durumların gelişmeleri Allah'ın izniyle başlıyor ve bu kese açılacak artık. Yani paraysa parayla ilgili göz aydınlığı, eğer ki karşındakiyle restleştikten sonra karşından o kişiden bir göz aydınlığı.
Ve bunu da net bir şekilde telveler bize söylüyor. Çünkü uzun zamandır çok uğraşmışsın ve uzun zamandır da burada emek vermiş olduğunu da görüyorum. Evet. Geçmiş olduğumuz dönemlerde biri sizin kuyunuzu kazmış ama bu kuyuyu kazarken bu kuyuya kendi düşmüş. Yani kurnazlık yaparken, çakallık yaparken kendini ele vermiş. Bu kişiyle bir yüzleşmeniz var ama bu kişiyi seninle yüzleşirken endişeli görüyorum. Bu kişi gerçekten sen ciddiye almayacaksın yüzleşirken. Kesinlikle bir pas vermeyecek olduğunu hissediyorum. Çünkü seni bu kişiye karşı çok sert ve böyle kararlı görüyorum. Bu kişi kimse, bu kişi gerçekten seni bu kuyuya düşürürken bu kazdığı kuyuya da kendi düşmüş. Ve artık her ne yaşattıysa kendisi de onu yaşıyor ama bir yüzleşmeniz var ama ben bu yüzleşmede seni kararlı görüyorum ve çok da tutarlı, artık net görüyorum sevgili arkadaşım. Bulunduğun iş ortamda kafan karışmış. İşi değiştirmeyi mi düşünüyorsun? Tabii ki müracaatlar, tabii ki görüşmeler, bunlar başlamadığı sürece oturduğun yerde böyle sadece düşündüğünle kalıyorsun büyük ihtimal ki, çünkü çok kapatmışsın kendini. Belki parayla ilgili, belki o ortamdaki insanlarla ilgili böyle bir tutarsızlık, bir dengesizlik var. Daha yeni, iyi bir ortam, iyi bir konum mu bekliyor? Kimle enerjim tuttuysa ama araştırmak, sanki böyle müracaat etmek içinden mi gelmiyor? Halbuki bir yerden başlasan çok güzel bir kapın, çok güzel fırsatların ve özellikle bayrak içeren bir yerle senin istediğin şekilde karşına hayırlı bir iş gözüküyor sevgili arkadaşım. İş değiştirmeyi düşünenler, terfi almayı düşünenleri de kapsayabilir bu enerji. Hane niyetinize baktığım zaman son zamanlarda hane niyetiniz içerisinde karma enerji, hane içerisinde sesler, hane içerisinde durağanlık, hane içerisinde bir kişi var ki bir melankolik kendini kapatmış, duraklamaya almış ve o kadar da çok karşısında dua eden bir kişi var ki sıkıntılara rağmen hiçbir zaman hiçbir şekilde pes etmemiş, niyetini ve duruşunu bozmamış. Ama bu kişi kim ise gerçekten üzerinde bir nazar ya da bir uğrak enerjisi olabilir. Bakın ne söyleyeceğim, korkmayın. Bir uğrak olabilir. Bu kişi 8, 18 ve 28 tarihleri arasında ya da yaşı olabilir. Bir korku, bir travmadan kalan bir enerjinin etkisini şu dönem yaşıyor sevgili arkadaşlar. Ama bir kişi var ki o kadar çok ağzı dualı ve o kadar çok sabır ediyor ki ve inşallah o sabırla ilgili o dualarınla bu konunun, bu sıkıntının da üstesinden gelecek. Çünkü hiçbir şekilde umut kesilmemiş ve kaybedilmemiş. Her zaman bir umudunuz olmuş ve o umudunuza tutulmuşsunuz.
Ektiklerinizi artık biçme zamanı, tabii ki haliyle rızık, bereket, şans, talihsizlikler, evladınla, belki de sevdiklerinle, belki de evinde büyüklerinle sınandın ama artık ektiklerini biçiyorsun ve dualarının oluşumu ve burada bereketin ve şansın artık çok önemli bir gelişmenin hanecek yüzünüzün güldürdüğünü görüyorum. Evladınız belki de bu kişi, belki de bu kişi sizsiniz ama öyle bir dua var ki, öyle bir gönülden dua ve adaklar var ki hele bu son zamanlarda sizin için çok önemli bir konu ve bu artık önemli bir konu aydınlanacak olduğunu ve rahata erecek olduğunuzu görüyorum sevgili arkadaşım. Bir haberiniz var. İnancınız sizi her zaman ayakta tutmuş ve çok güzel bir enerji, çok güzel bir haber ve burada çok güzel bir gelişme sizi tekrardan ayağa kaldıracak olduğunu da görüyorum. Evet, siz kendinizi toparladıkça siz böyle artık verimli sürece geçiş yapıyorsunuz. Çünkü toparlanmalar, dualar, şifalanmalar bunlar çok güzel. Ve dediğim gibi ayakta tutan sizi dualarınız ve sevdikleriniz ve geçmiş dönemlerde yaptığınız iyilikler, sadakalarınız, bilirsiniz sadaka kazayı belayı önler sevgili arkadaşlar ama o kadar dualar almışsınız ki artık o olumsuzluk hanenin içerisinden dağılıyor. Bakın iki çift karşı karşıya geliyor. İki çift karşı karşıya geliyor. İkisi de birbirine zaman vermiş. Çok sert konuşmalar, çok büyük konuşmalar karşı taraf yapmış. Asla olmaz dediği ya da çok büyük konuştuğu bir, hani derler ya çok büyük konuşma, büyük lokmaya ama büyük söz söyleme. Bu kişi çok büyük bir söz söylemiş. İlahi sistem bu kişiyi senin karşına da getirmiş. Bir karar verilecek ama bu karar tamamen sana bırakılmış olduğunu karşı taraf söyleyecek bunu da sevgili arkadaşım. Ve dediğim gibi bir negatiflik, hani o üzerinizdeki melankoliklik, o kara bulutlar dağılacak ve merak ettiğiniz elbette ki hani içinizi kemiren sorular, içinizde tuttuğunuz hani böyle artık şiştim yani dediğiniz her neyse, yine diyorum bu dönem hayırlı, bu dönem güzel gelişmeler var. Yani şu kişi sizin karşınıza geldikten sonra siz rahatlayacaksınız ve gerçekten niyetiniz çok güzel, niyetiniz kabul olsun. Allah tez vakitte aydınlığa çıkartsın. Çünkü çok fazlasıyla yormuşlar ama dediğim gibi süreciniz bu kişiyi isterseniz hayatınıza dahil, bu eşiniz olur, partneriniz olur. Kimse bu isterseniz hayatınıza dahil, çünkü sözü size bırakmış. Ama hayır ben kimseyi istemiyorum diyorsan artık o kabuğundan çıkıyorsun sevgili güzel dostum. Artık böyle daha böyle kalabalık, daha aktif, böyle kendini iyi hissedeceğin deniz kenarları, geziler, eğlenceler, böyle yerlerde karşına çıkacak bir tevafuk karşılaşması var. Tabii ki gözünü dört açarsan çok güzel bir karşılaşma ve sizin zaten olmanızı isteyen arkadaş çevrenizde var.
Hani biriyle tanıştırayım, bir görüş, bir şans ver, bir izin ver. Ki zaten sende de güven problemi var ki sen kapatmışsın ama lütfen kendini aç. Yani kalbini açmasan da zihnini aç. Biraz izin ver. Çünkü yeni tanışmalar, ikinci baharlar, yaşanmalar enerjileri çok yüksek. Ve bu 12'si ve 22'si senin için bir paketle büyük bir sevinç yaşayacağını da ayrıca müjdeliyor. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Video izledikten sonra tabii ki beğenen, tabii ki kanala abone olan güzel gönül dostlarım için burada geçerli. Aramıza yeni gelen arkadaşlarım aldım da kabul ettim deyin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz deyin. Ama artık bunu da vurgulamak zorundayım arkadaşlar. Abone olmadan sonuna kadar 19 dakika izleyenler bir beğen tuşuna basmadıklarını biz analiz kısmında, zaten inceleme kısmında kanalın yöneticisi görebiliyor. O yüzden ben bunu vurgulamak zorundayım. Çünkü siz de bana emek ayırıyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz, vaktinizi ayırıyorsunuz, beni izliyorsunuz ama inanın ben de yoğun günlerden ve en sancılı diş sürecimde sizlere vakit ayırıyorum. Bu ne demek? Ben size verirken sizlerin de bana vermesini elbette ki desteğinizi isterim ve bu benim en doğal ücretsiz hakkımdır. Sizleri çok seviyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Birbirimize dualar edelim. Kimin nerede ne sıkıntısı varsa ellerimizi açalım, onlara da dua edelim. Allah aydınlığa çıkartsın. Rabbim inşallah her şeyi gönlünüze göre versin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Ben Firuze.